Ben şuna inanıyorum. Bizim köylü dediğimiz, çarıklı erken dediğimiz Anadolu insanı o kadar zeki ki bunların birçoğu matematik eğitim almamış insanlar. Buradan hareketle ben bir genelleme yapılsa, bir ölçüm yapılsa matematik zekamızın ülke olarak ortalamanın üzerinde olduğunu öngörebilirim. Ama bu benim tamamen bireysel bir düşüncem. Neden derseniz e, siyasetçilerin, efendime söyleyeyim akademisyenlerin e, günlerce, aylarca, saatlerce, projeler boyunca e, çözüm üretemediği birçok konuda e, Anadolu köylüsü e, iki cümleyle, e, bir satır e, sözle, bir atasözüyle, e, güzel bir e, fıkrayla, güzel bir darb-ı meselle inanılmaz yanıtlar verebiliyor. E, ben bunu da e, matematiksel zeka olarak görüyorum. Dediğim gibi tamamen benim bireysel görüşüm, e, resmi, belgesel bir tespit değil.